Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş dört renkli bebek örgülerine çok yakışacak harika bir örgü modeli anlatacağım. Bu model sizi eskilere götürecek arkadaşlar. Eski bir model diye hatırlıyorum. İstek üzerine yapacağım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Tekrar örmeye değer çünkü eskilerde çok örüldü bu model. Kızımın da hırkası vardı. Ee, erkek çocuklarına süveter de çok yakışıyor. Takım olarak da yapılırdı arkadaşlar. Böyle e, nostaljik bir model diyelim. Evet, dediğim gibi dört renk kullanacağım. Siz kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Zemin olarak e, beyaz kullanacağım. Pembe, mavi ve gri. E, sarı, e, gri ve pembe de kullanabilirsiniz. Sarı, gri ve yeşil. O şekilde de yapabilirsiniz bebek örgülerinde. E, ip olarak ince bir ip kullanacağım arkadaşlar. yüz gram üç yüz kırk metre. Şiş olarak ise üç numara şişle öreceğim. Modelimiz on dört ilmek ve katlarından oluşuyor. on dört ilmek ve katları olarak başlarsanız tam denk düşüyor. Şöyle iplerimi kenara alayım. Şişime de yirmi sekiz ilmek atıp döneceğim. Evet, şişime iki desen için yirmi sekiz tane ilmek attım. Şöyle çeviriyorum. İlk sıra kolaylık olsun diye bütün ilmeklerimi sırayla düz örüyorum. Evet, bu şekilde düz örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Ön yüzdeyim. Siz lastik örgüden sonra şimdi benimle aynı şekilde başlayabilirsiniz. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Hiçbir işlem yok. Sırayla bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ay, şişim gıcırdıyor bugün nedense. Olmazsa değiştireyim. Evet, düz örerek sıramızı Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. İkinci sıramız diyelim arkadaşlar. Ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, ikinci sırayı ters örerek tamamladım. Çevirdim. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Gri ipimi aldım. Şöyle şuradan beş ilmek örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmekle birlikte iki oldu. Düz örerek ilerliyorum. üç, dört, beş. Evet, beş ilmek ördüm. Sıradaki dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim arkada. bir, iki, üç, dört. on ilmeği örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. bir, iki, üç, dört. Kalan beş ilmeğimi örerek sırayı tamamlıyorum. Üçüncü sıra. Modelimiz arkalı önlü toplamda on dört sıradan oluşuyor. Hep dört e, sıra şeklinde ilerliyor. dört sıra, yani dört sıra ördükten sonra diğer renge geçeceğiz. E, ve on dört, dört, sekiz, pardon on iki sıra oluyor arkadaşlar, özür dilerim. E, on iki sıra bir e, deseni oluşturuyor. Sonra modelimiz yana kayıyor. Evet, arka yüzdeyim. Gri ilmeklerimi yine gri ipimle haroşa görüntüsü olsun diye düz olarak örüyorum. Evet, beş ilmeğimi düz ördüm. Bu sefer ipimi kendime doğru alıyorum. Bu örmeden aldığım beyaz ilmeklerimi, dört ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. iki, üç, dört. İpimi arkaya aldım. Gri ilmeklerimi düz örerek ilerliyorum. Dördüncü sıra arka yüzde bu şekilde öreceğiz. İpi kendime doğru aldım. Örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden sağ şişime aldım. Kalan beş ilmeğimi de örüp sırayı tamamlıyorum. Şöyle şu iki ipi birbirine bağlayacağım, sorun çıkarmasın. Evet, çevirdim. Düz örerek ilerliyorum. dört ilmeğimizi örelim. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi karşımda üç ilmeğim var. Bu üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum.
Pardon. Evet, üç ilmeği sağ şişime aldım. Arkadan gri ilmeğimi sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Baştaki iki ilmeği alıp sol şişime aktarıyorum. Ve sırayla bu üç ilmeği düz örüyorum. Yandaki gri ilmeği arkadan ortaya aldım. Şimdi yine karşımda üç ilmek var. Onları da örmeden sağ şişime alıyorum. Baştaki iki ilmeği, beyaz ilmekleri önden sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadan gri ilmeğimi alıp sol şişime aktardım. Kenardaki gri ilmeği yine ortaya aldık. Ve bu üç ilmeği sırayla düz örüyorum. bir, iki, üç ve sekiz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Karşımda bir gri ilmek, iki tane de beyaz ilmek var. Yine onları örmeden sağ şişime alıyorum. Baştaki gri ilmeği arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Önden bu iki beyaz ilmeği alıp sol şişime aktarıyorum. Ve sırayla bu üç ilmeği düz örüyorum. iki, üç. Yine bu üç ilmeği sağ şişime aldım. Baştaki iki beyaz ilmeği arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadan, pardon. Evet, şöyle sağ şişimi aldıktan sonra baştaki iki ilmeği önden sol şişime aldım. Arkadan gri ilmeğimi alıyorum. Sağ şişimden, e, sağ şişimden sol şişime aktarıyorum. Ve sırayla düz örüyorum. bir, iki, üç. Kalan dört ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, şöyle çevirdim. Evet, düz örerek sırayı tamamladım, çevirdim, arka yüzdeyim. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. İki sıra beyaz, iki sıra renkli ipimizle devam edeceğiz. O şekilde ilerleyeceğiz. Evet, ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, burada sırayı tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi gri ipimi de beyaz ipime bağladım. Burada gri rengimle geçmiş oldum. Şöyle size daha detaylı anlatmak adına şöyle anlatayım arkadaşlar. Bu sırayı birinci sıra olarak kabul edelim. Kabul edelim. on iki sırada bir desen oluşuyor ama dört sırada bir modelimiz kendisini tekrarlıyor. on iki sıra ördükten sonra da desenlerimiz yana kayıyor.
Evet. Bu sırayı birinci sıramız olarak kabul edelim. Evet, şöyle haroşa öreceğiz. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak ördüğüm için düz örüyorum arkadaşlar. beş ilmeğimizi düz örelim. üç, dört, beş. beş ilmeğimi düz ördükten sonra sıradaki dört ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Şimdi on ilmeğimi örüyorum. iki, iki desen arasında on ilmek. Burası kenar olduğu için burada beş ilmek bıraktık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki desen arasında on ilmek ördük. beş, dört ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. İpimiz arkada. Evet, devam etseydik örgümüze on ilmek örecektik. dört ilmeği örmeden sağ şişimizi alacaktık. Burada kenar olduğu için kalan beş ilmeğimi de haroşa örüp sıramı tamamladım. Bir desen burada, bir desen burada gördüğünüz gibi. Çevirdim. Arka yüzde ikinci sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örüyorum. Yani düz örüyorum. iki oldu. üç, dört, beş. Gri ilmeklerimi öreceğim. Beyaz ilmeklerime gelince yine onları örmeden sağ şişime alacağım. Evet, beyaz ilmeklerimi gördüm. İpimi kendime doğru alıp bu dört ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. on ilmeğimi haroşa örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpi kendime doğru aldım. Beyaz olan dört ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpim arkada. Kalan beş ilmeğimi haroşa örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde üçüncü sıradayım. iki sıra beyaz, iki sıra renkli şeklinde devam ediyor. Beyaz ipimi aldım. Şöyle düz öreceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Burgu yapacağız arkadaşlar. Yana açılan burgu yapacağız. Gri ilmeklerimizi bakın. dört beyaz var. E, yanlarda da birer tane gri ilmeğim var. Bu yanlardaki gri ilmekleri ortaya alacağız. Şöyle ilk önce üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Baştaki gri ilmeğimi arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip iki beyaz ilmeğimi aldım. Sol şişime sırayla aktardım ve sırayla bu üç ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç.
Yine karşımda üç ilmeğim var. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Baştaki gri ilmeği arkadan öne alacağım. Evet, sol şişimle iki beyaz ilmeğimi aldım. Sağ şişimi yavaşça çekip gri ilmeğimi arkadan alıp sol şişime aktardım ve sırayla bu üç ilmeğimi de düz örüyorum. iki, üç. Evet, bu şekilde. Bu ortada sekiz ilmek olacak. Onları örüyorum. bir, iki düz örerek ilerliyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kenardaki ilmekleri ortaya aldığım için sekiz ilmek ördüm. Burada da gri ilmeği gördüm. Gri ilmek, iki tane beyaz ilmek örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki ilmeği arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip iki beyaz ilmeğimi aldım. Sol şişime aktardım ve sırayla bu üç ilmeği düz örüyorum. Yine karşımda üç ilmek var. Örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki iki ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi çekip arkadan gri ilmeğimi aldım. Sol şişime aktardım. Ve sırayla bu üç ilmeği de düz örüyorum. Evet. Üçüncü sıramız arkadaşlar. Kalan ilmeklerimi dört ilmeğimi de düz örüp üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde hiçbir işlem yok. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, ters örerek dördüncü sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde beşinci sıradayım ama şimdi burada pembe ipimi alacağım. Evet, pembe ipimi aldım. Şöyle beyaz ipime bağladım. Birinci sırada gri'nin birinci sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. Beşinci sırada da. Ee, ördükçe anlarsınız arkadaşlar ne yapacağınızı. Çok kolay bir model. Şöyle beş ilmeğimi örüyorum. Ne yapmıştık? beş ilmeğimizi haroşa olarak örmüştük. iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördükten sonra sıradaki dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim arkada. Şimdi iki desen arasında on ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmek ördüm. Sıradaki dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan beş ilmeği de örüp dediğim gibi beşinci sıramı tamamlamış oluyorum. Artık saymaya da gerek yok aslında sıraları arkadaşlar. Bu şekilde üç renk olana kadar, yani üç desen olana kadar devam edeceğiz. Sonra yana kayacağız.
Kendini tekrarlıyor. Evet, arka yüzdeyim. Pembe ilmeklerimi haroşa örüyorum. Beyaz ilmekleri görünce ipi kendime doğru alıp onları örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. Pembe ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. dört ilmeğimi, beyaz ilmeklerimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. beş ilmeğimi haroşa örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Beyaz ipimi alıyorum. Beyaz sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. Evet. dört ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine karşında altı ilmek var arkadaşlar. Pembeleri bakın, bu sağdaki pembeyi ortaya alacağım. Soldaki pembeyi de ortaya alacağım. İlk önce üç ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Baştaki ilmeği sol şişime geçirdim. Yavaşça sağ şişime alıp iki ilmeğimi, beyaz ilmeğimi sol şişime aktardım ve sırayla bu üç ilmeği düz olarak ördüm. Yine üç ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Baştaki iki ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimde ilmeklerimi çıkardım. Pembe ilmeğimi arkadan alıp sol şişime aktardım ve sırayla bu üç ilmeği de düz olarak örüyorum. Ve aradaki sekiz ilmeğimi örüyorum. Yani bir pembe, beyazların önünde bir pembe kalana kadar öreceğim. Evet, beyaz ilmeklerin önünde bir tane pembe ilmeğim kaldı. Yine aynı işlemi yapacağım. üç ilmeğimi örmeden aldım. Pembe ilmeğimi arkadan sol şişime geçirdim. Şöyle beyaz ilmeklerimi önden alıp sol şişime aktarıyorum ve sırayla bu üç ilmeği düz örüyorum. Yine sıradaki üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Baştaki iki ilmeği sol şişime geçirdim. Arkadan pembe ilmeğimi alıp sol şişime aktardım ve sırayla bu üç ilmeği de düz örüyorum. Kalan dört ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Evet, arka yüzdeyiz. Dördüncü sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Sekizinci sıramız ama sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmekler örülecek.
Evet, sırayı tamamlayalım. Evet, ters örerek sıramı tamamladım. Çevirdim, ön yüzdeyim. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu sefer mavi ipimi bağlayacağım. Yine bağlamayı unutmuşum. Evet, mavi ipimi bağladım. Birinci sırada ne yaptıysak, yani gri'nin birinci sırasında ne yaptıysak aynı işlem. Ne yapmıştık? beş tane ilmeğimi örüyorum. Haroşa olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş. dört ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. iki desen arasında on ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan beş ilmeğimi de örüp sırayı tamamlıyorum. Çok tatlı, çok güzel. Yana kaydırmadan bu şekilde de devam edilir arkadaşlar. Çok bu modelden çok desen çıkar. Evet. Şöyle arka yüzden haroşa örüyorum. Renkli, yani mavi renklerimi mavi ipimle haroşa ördüm. Beyazlara gelince ipi kendime doğru alıp onları örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. Mavi ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Hem çok kolay hem de güzel bir model. Evet, beyaz ilmeklerime gelince ipi kendime doğru alıp örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. Kalan beş ilmeğimi haroşa örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Evet, şöyle beyaz ipimle şöyle pembe ve gri ilmeği altından alıyorum ki arkadaşlar onlar da kenarda yürüsün yukarıya doğru. Düz örerek ilerliyorum. dört ilmek örüyorum. Gri'nin üçüncü sırasında ne yaptıysak aynı işlem. Pembenin de üçüncü sırasında. Evet, dört ilmek ördükten sonra yine karşımda bir mavi, dört beyaz, bir mavi ilmek var. Mavi ilmekleri ortaya alacağız. İlk önce üç ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Baştaki ilmeği sol şişime geçirip iki beyaz ilmeği sol şişime aktarıyorum ve sırayla düz örüyorum. bir, iki, üç. Diğer üç ilmeğimi de sağ şişime aldım. Baştaki iki ilmeği sol şişime aldım. Mavi ilmeği arkadan alıp sol şişime aktardım ve sırayla düz örüyorum. Ve arada sekiz ilmeğim var ama beyaz ilmeğin önünde bir ilmek mavi kalana kadar örüyorum. Yani saymaya gerek yok. Şöyle.
Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın şöyle kolay olur. üç ilmeği çıkardım. Baştaki maviyi sol şişime aldım. iki ilmeği alıp sol şişime aktarıp sırayla örüyorum. Burada da şöyle şu kolaylık yapabilirsiniz. Arkadan mavi ilk ilmeği ilk önce örüp sonra sırayla bu iki ilmeği örebilirsiniz. Kolaylık olur arkadaşlar. Böyle bakın. Aynı işlemi yapmış olduk. Ve sırayı tamamlıyorum. Arka yüzden hiçbir işlem yok. Ters örerek sıramızı tamamlayalım. Ezberlediniz eminim. Evet, ters örerek sırayı tamamladım. Şimdi bir desenim oluştu arkadaşlar. Bir desen bu, böyle üç tane üst üste yaptık desenlerimizi ama toplamda bir desen oluştu. Şimdi bu desenleri desen ortaya kayacak. Yani altta kaç desen varsa ortalarına gelecek bu desenlerimiz. Bu şekilde de devam edilebilir. Siz bilirsiniz. Evet, şimdi ne yapacağım? Gri ipimi alıyorum. Bu araya denk getireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir haroşa örerek ilerliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki ilmek öreceğiz ama nasıl ayarlarsınız belki ee, söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şurada bu desenin ilk beyazı, bakın son beyazı burada. Şöyle göstereyim. Ondan itibaren üç tane örersiniz. bir, iki, üç. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz ya da şöyle sayalım. üç, altı, dokuz, on iki ilmek gri ördükten sonra sıradaki dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Desenlerim ortaya geçsin diye. Evet, sonra on ilmek öreceğiz. dört ilmeği örmeden alacağız. O şekilde devam ediyor. on ilmek ör, dört ilmeği örmeden al ama kenarda da bu başta kaç ilmek olduysa sonda da o ilmek, o kadar ilmek olacak. Yani on iki ilmek olacak. Evet, bizim iki desen olduğu için ortaya bir desen ayarladık arkadaşlar. Şu yana yarım desen de güzel durmazdı. Çevirdim. Haroşa örerek ilerliyorum. on iki ilmeğimi. Beyaz ilmekleri görünce onları yine örmeden sağ şişime alacağım. Aynı işlem arkadaşlar, yine beyaz ilmeklerimi gördüm, örmeden sağ şişime aldım. Kalan on iki ilmeğimi de örüyorum. Eğer ki model yapıyorsanız, yelek ya da hırka üzerinde ya da süveter üzerinde uyguluyorsanız arada on ilmek olacak. İki desen arası.
Evet. Çevirdim, ön yüze beyaz ipimi alıyorum. Dediğim gibi bunları nasıl yaptıysak aynı işlem arkadaşlar. Şöyle bu sırayı da göstermek istiyorum size. Düz örerek ilerliyorum. Bir e, beyazdan önce bir gri ilmek kalana kadar öreceğim. Evet, beyazdan önce bir gri ilmek kaldı. Şöyle şu şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi. üç ilmeği çıkardım. Gri ilmeği sol şişime aldım. Arkadaki iki beyaz ilmeği alıp sol şişime aktarıyorum ve sırayla bu üç ilmeği düz örüyorum. Sonra bakın ilk önce üçüncü ilmeği gri ilmeği örüyorum. Sonra öndeki iki beyaz ilmeği örüyorum. Bu şekilde örerseniz daha kolay olur. Eliniz alışırsa bu şekilde örün arkadaşlar. Evet. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Biliyorsunuz artık. Sırayla bütün ilmeklerimizi ters örelim. Ters örelim. Ee, sonrasında e, burada da üç desen, buradaki gibi üç desen oluşsun. Yani üç renk oluşsun. Sonra tekrar burada yaptığımız gibi. Evet, gördüğünüz gibi burayı da tamamladım. Şimdi buradaki desenler yana kayacak. Şöyle yine alttaki ilk desendeki gibi bir tane burada, bir tane burada olacak. Gri ipimi aldım. Ne yapmıştık? beş ilmek örmüştük. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmekten sonra dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İki desen arasında on ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve dört ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan beş ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Artık bilirsiniz arkadaşlar. Yine buradaki gibi şöyle üç renk ya da üç küçük desen olunca yine yana kayacak modelimiz. Çok tatlı, çok şirin. Bu e, beyazla ördüğümüz kısımları dört sıra örebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de model var. Çok e, çeşitli bu model. Yani çeşit e, sadece böyle bu şekilde düz bir şekilde de devam edebilirsiniz. Renk renk de devam edebilirsiniz. Size kalmış. Şöyle bir parça da ördüm. Onu göstereyim. Gördüğünüz gibi lastik üzerine uyguladım. Muhteşem.
Bu beyaz kısımları dört sıra örünce daha büyük duruyor. O şekilde de kolay, çabuk ilerler arkadaşlar. Öyle daha çabuk ilerler. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu desenleri üç desen yaptık. dört de yapabilirsiniz. Yani dört renk de kullanabilirsiniz. Her birini ayrı renkte kullanabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Bebek battaniyesi de çok hoş olur. Takım olarak, olarak yelek, hırka, süveter, e, pantolon, yani hepsi örülür arkadaşlar. Bebek örgülerine muhteşem olur. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.